Sevgili Oğlak burçları, yükselen burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak, Güneş burcu Oğlaklar. yirmi Aralık iki bin yirmi beşte bir yeni ay meydana geldi. Bu yeni ay sizlere hangi etkileri getirir? Neler yaşama olasılığınız söz konusudur? Hayatınıza hangi yeni başlangıçlar girer? Astrolojik rehberliğinizi bir yapalım. Öncelikle yükselen burcu Oğlak olarak dinleyen arkadaşlar, bütün genel astrolojik yorumlarda yükselen dereceniz noktasında eğer ki orta dereceler, yani böyle on üç, on dört, on beş ve sonrası derecelerde bir e, yükseleniniz söz konusu ve bunu bilerek dinliyorsanız mutlaka bir burç sonrasına bir bakın. Çünkü bir şekilde oralardan da ya etki alırsınız ya da direkt bir burç sonrasının süreçlerini yaşıyor olabilirsiniz. Bunu bütün genel yorumlar için sadece yükselenini dinleyen arkadaşlar uygulasınlar lütfen. yirmi sekiz derece Yay burcunda meydana gelen bir yeni ay gerçekleştiği için sizlerin on ikinci ev dediğimiz bilinçaltınız, anne karnı zamanından oluşan bilinçaltınız, aynı zamanda bir takım kapanışlar, bırakmalar, arınmalar, özellikle ruhsal anlamda şifalanma, bunun yanı sıra gizli düşmanlıklar ya da bu zamana kadar bilmediğiniz şeylerin açığa çıkması. Bu ne olabilir? Bir yerde unutulmuş bir şeyler vardır, pat diye yeni bir başlangıç olarak karşınıza çıkar. Veyahut bugüne kadar hiç bilmediğiniz bir durum noktasında aslında şifalanma zamanından geçiyorsunuzdur. on ikinci evinizden. Oralarda o iyileşmenin yaşanması için gizli saklı dediğimiz ama size gayb anlamında bugüne kadar görünmemiş ama şimdi yeni ayla birlikte ortaya çıkıp yeni bir başlangıç yapacağınız bir süreciniz var. Artı bazı arkadaşlar şöyle biraz yalnız kalma ihtiyacı, içsel toparlanma, iç huzuru için, işte bilinçaltına, kendine, kendi iç dünyasına dönme, bir takım terapiler alma ya da bunlarla uğraşma, inzivaya çekilme dediğimiz bir tefekkür sürecinden bu yeni ayla birlikte geçmek isteyebilir ruhsal bakımdan. Şimdi yeni ay sırasında büyük bir stelyum var. O da Güneş ve Ay zaten yeni ay sırasında on ikinci evinizde birleşiyor ama orada bir Venüs ve Juno'nun da bu yeni aya bir kavuşumu var. Şimdi Venüs iyicil, Juno da taahhüt isteyen, söz isteyen, sözleşme isteyen bir yapısı söz konusu. Bütün sözleşmelerde, İş sözleşmesi, kira sözleşmesi, nikah akdi, atılan imzalarda ve bir insanın kendine bir şeye adarken kendime bunu söz veriyorum ya da sana söz veriyorum dediğimiz şeylerde Juno devreye girer arkadaşlar. Mesela evlilikte kadersel eşi anlatır. Çünkü o insanla artık uzun vadede bir sözleşme imzalarsınız gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Venüs de burada iyicil. Peki bunların on ikinci ayda kavuşması size ne getirir? Öncelikle geçmiş yüklerinizi bırakmayı getirir. Şimdi geçmiş yükü bırakırken bir borç yükünüz varsa o da buraya dahil. Bir insanla konuşmanız gereken, bırakmanız gereken yarım kalmış bir yüzleşmeniz varsa o da buraya dahil. Alışkanlığınız vardır, onu bitirmeniz gerekiyordur. Bugüne kadar yapamamışsınızdır. Tam da böyle yeni ayda Venüs Juno ile kavuşurken bunu yapabilirsiniz örneğin. Ruhsal temizlik, arınma, işte bir takım sizlerin önüne aslında engel olan şeylerden kurtulma, bilinçaltı blokajlarınızdan kurtulma gibi geçmiş yüklerden, anne karnından itibaren aslında size yük olan ya da nedir mesela geçmiş yük ve size bugüne kadar bilmediğiniz ama şimdi öğreneceğiniz şeylerden bir tanesi de örneğin yönetici esmanız olabilir. Çünkü size verilen isimle birlikte o yönetici esma sizin bu zamana kadarki kaderinizdir ama bunu bugün öğrenirsiniz, yarın şifasını alırsınız gibi bir süreciniz söz konusu sizlerin bilinçaltı ve on ikinci ev konularından. Yani burada gizli saklı dediğimizde birileri sizin arkanızdan bir iş çevirdi, o açığa çıkacak şekilde sadece anlamayın. Geniş kapsamlı bir biçimde bugüne kadar size gayb olan ama şimdi izafi gayb noktasında sistemin açığa çıkarıp orayı bir atlamanız gerektiğini düşündüğü tekamül yolculuğunuzda ileri doğru giderken sizin önünüze engel olan şeyler ama bugüne kadar bilmediğiniz, şimdi öğreneceğiniz her ne varsa onların hepsinden bahsedebiliriz. Şimdi burada Juno ile kavuşum ne yapar? İçsel taahhüt yapar. Kişi kendini dinlerken özellikle bilinçaltı noktasında bilinçaltı kalıplarını dönüştürme kararını alır. Terapi ya da şifa süreci kararını alır. Kendine bu noktada bir söz verir. Artık bu döngüyü kapatıyorum. İşte o döngü her neyse, bir evliliği kapatabilirsiniz, bir aşk hikayesini kapatabilirsiniz, borçlarınızı kapatabilirsiniz. Bilinçaltı kalıplarınızdan ve geçmiş yaşamdan bugüne kadar, yani anne karnınızdan bugüne kadar ki oradaki bilinçaltı blokajlarının sizi defalarca tekrarlayıp deneyimlediğiniz üzere engellemesinden kaynaklı oraları kapatmak isteyebilirsiniz. Hep on ikinci ev vurgusu var çünkü. Artı bazı arkadaşlar perde arkası bir takım anlaşmalar, yani halka açık olmayan, insanlara açık olmayan, Bu ne olabilir? Mesela burada Juno kavuşumlu on ikinci evde bir kavuşum imam nikahı yaptırabilir arkadaşlar. Çünkü niye? Resmi nikah zaten herkese açık bir nikahtır ama onun öncesinde böyle bir süreciniz varsa bunu meydana getirebilir. Örneğin gizli bir işbirliği söz konusu olabilir. Sadece sizin ve karşı tarafın bildiği. İşte herkesin bilmediği bir plan vardır kafanızda, onu uygulama noktasında kendinize söz verebilirsiniz ya da kulis yapılır. Yani kapalı kapılar ardında bir takım sözler verilir, anlaşmalar imzalanır. on ikinci evdeki Juno bunu yapar. Bunları yaparken Venüs'le kavuşumda olduğu için çok ciddi şekilde içsel huzur arayışında olacaksınız. Bunun yanı sıra bir takım gizli hayranlarınız olduğunu fark edebilirsiniz ya da bir şekilde bunları öğrenebilirsiniz. Orada bir Venüs var. Hem aşk hem para alanından çalışır. on ikinci evden çalıştığında gizli hayran, İşte yine açığa çıkması gereken şeylerde gizli düşmanlıkların açığa çıkması gibi çoklu anlam ifade ediyor. Birden fazla gezegen şu anda orada olduğu için. Şimdi aynı dakikada Jüpiter'le Satürn'de bir üçgen gerçekleştirecek su burçlarında ve bu da sizin yedinci ev ve üçüncü ev konularınızda olacak. Yani Jüpiter zaten şu anda yedinci evinizden geçiyor. Yengeç burcundan, Satürn şu anda üçüncü evinizden geçmekte. Buraları ciddi şekilde yapılandıran gezegenler bunlar. Büyük jenerasyon gezegenleri ve ciddi şekilde ileriye dönük uzun vadeli yapılandırma yapıyorlar şu anda. Sizlerin özellikle evlilik eviniz ve çevreniz ya da evliliğinizde iletişim ya da ticari ortaklık. Bakın burası da yani evliliklerle ilgili olmaz da ortaklıklarla ilgili olur. Çünkü yedinci ev ortaklıklar demek aynı zamanda e, çok yakın ilişkiler demek ve karşı taraftan da destek almak demek. Burada üçüncü evle birlikte bir evlilik için karar verme, bir ortaklık için kulis yapma, karar verme gibi süreçleriniz söz konusu olacak. Yani burada bazı arkadaşlar partnerlerinin desteğiyle, bazıları ortaklarının ve çok yakın ilişkilerinin desteğiyle ve onlarla iletişim kurarak bir toparlanma ama ruhsal bakımdan ya da ödenmesi gereken borçlar ve benzeri şeyler varsa onlar bakımından bir toparlanma, e, artı ilişkiler konusunda aslında şu anda kimsenin bilmediği ama kendi aranızda ciddi ciddi ilişkinin uzun vadesini konuşarak yaptığınız, işte Satürn üçten geçerken çevreyi değiştirir. Satürn üçten geçerken ticaret yaptırır. Satürn üçten geçerken yeni araç aldırır. Ee, onun dışında yeni iletişim aletleri aldırır. Yeni ticarethane açtırır. Eğitimler açtırır, eğitimler aldırır. Yakın çevrenizi bir değiştirir. Ee, bir takım yazarlık üstüne bir şeyler yapan arkadaşlar varsa oturur onları yaparlar, eğitimlerini tamamlarlar, iletişim kurarlar ve çok fazla kısa yolculuk yaparlar. İşte sizlerin de E, ilişkileriyle, ortaklıklarıyla alakalı böyle durumlar söz konusu. Artı bir takım sözleşmelerde ya da hukuki konularda bir takım adımlar atma söz konusu olabilir. Ve yakın çevrenizden bazı insanlarla da e, ya sınır koyacaksınız. Satürn sınır demektir aynı zamanda. Hani yakın çevre ilişkilerini sınırlayıp kendi evliliğine, ortaklığına ya da yakın diğer ilişkilerine. Yakın çevre ilişkilerinden kastım şu: kardeş, komşu, kuzen, akraba, çevre değişimine gidiyorsunuz. Muhtemelen de ev bark değiştireceksiniz ya da ev bark kuracaksınız görünüyor burada. Çünkü Juno kapalı kapılar ardında bazılarınıza nikah yaptıracak, bazılarınıza söz verdirtecek, bazılarınıza kimsenin haberi daha yokken ev kurdurtacak. Burası Satürn üçü bitirince dördüncü evinize geçecek çünkü bir ev bark düzeni söz konusu burada. Jüpiter ise yedinci evden sekizinci eve geçtiğinde psikolojik dönüşüm, yakın çevre ilişkisi, evlilik, ortaklık, bir takım hukuksal durumların maddi anlamda da çözümü gibi gündemleriniz söz konusu. Bunları hem kendi içinizde hem de bazı gizli işbirlikleriyle birlikte ortak olarak çözüyorsunuz görünüyor. Şimdi Merkür yeni ayın bulunduğu yerden bir geçiyor on ikinci evinizden. Geçerken kuzey ay düğümüne ve güney ay düğümüne kare yapıyor. Biraz zorlandığınız alanlardan bahsedelim. Zorlandığınız alanlar neler biliyor musunuz? üç dokuz aks. Burası kişinin e, bilinçaltı kalıplarını bırakması gerektiği, kişinin eski vizyonlarını, eski hedeflerini, eski bakış açılarını bırakması gerektiği, özellikle yakın çevreniz noktasında ya da iletişim, ticaret ve benzeri gibi konularda eski kalıp düşüncelerinizi kesinlikle bırakmanız gerektiğinden bahseder. Yani benim bildiğim şey doğrudur. Onun dışında hiç kimsenin hiçbir şekilde fikrine açık değilim şeklinde bir dogmanız varsa bunu bir bırakmanız gerekiyor görünüyor. Artı bilinçaltı kalıpları, yani dokuz on üç, dokuz on iki, yedi üç bu akslardan aldığınız bir yeni ay. Burası arkadaşlar kişi eğer ki bilinçaltı kalıplarında anne karnından itibaren, bakın on ikiden anne karnından itibaren Merkür de orada çünkü bir takım durumları bıraktığı takdirde zorlanmış olduğu üçüncü ev konularının akışta gittiğini görecek. Bu ne demek? Kuzey düğüm üçe çıkarmaya çalışıyor. Bazılarına yakın çevresiyle aslında ilişkileri kurdurtmaya çalışıyor. Bazılarına çevre değişimi, bazılarına yeni bir ticaret alanı, bazılarına eğitim, bazılarına da çocuklarıyla ilgilenme gibi bir süreç. Ama bırakmanız gereken neler? Anne karnından itibaren bütün bilinçaltınızı oluşturan dokuzuncu evdeki bilinçaltı kalıplarınız ve o blokajlarla birlikte bugüne kadarki kurduğunuz vizyonlarınız. Bakış açınızın çok genişlemesi lazım. dokuzuncu evi bırakmak gerekiyor. Uzaklığı bırakmak, yakına gelmek gerekiyor.
Burada çoğu arkadaş için kesinlikle bilinçaltı blokaj şifası söz konusu olacak. Ee, kesinlikle orada terapi söz konusu olacak. dokuz on iki çalışıyor. dokuz bilinçaltı kalıpları, on iki bilinçaltınız. Anne karnınızdan itibaren ki bilinçaltınız demek. Buralarda belli bir takıntınız varsa, işte doğru yanlış takıntısı, mükemmel yapmaya çalışma, aşırı analiz etme ve zihni mahvetme. Yani gece uykusuz kalacak, başınız ağrıyacak, diğer normal rutininizde yapmanız gereken şeylerle bile uğraşmanız gerekecek hal bırakmayacak şekildeki aşırı analizden vazgeçin. Zaten sistem bıraktırmaya çalışıyor oraları. Onun da e, ibarelerini sizlere veriyor. Kaygı, kontrol, takıntı, mükemmelliyetçilik, bunları bir kenara bırakın. Şifanıza bakın arkadaşlar. Şifa nereden diye sorduğumuzda da mutlaka önünüze çıkacaktır. Bu zamana kadar bilmediğiniz ama şimdi öğreneceğiniz şeyler üzerinden şifanızı mutlaka nasibiniz neredense, ki nasibiniz de geldiyse alın derim. Sizlerin de sevgili oğlaklar yeni ayınız bu şekilde. Elbette rüyalar, sezgiler, alınan bir takım sezgisel durumlar artar. Kapanışınız çok olacak. Ya bir ilişki kapanır, ya insanlarla ilişkiler kapanır veyahut alışkanlıklarınız biter. Yine terapi, şifa kararı ile birlikte bilinçaltınızdaki o sizi engelleyen durumlar kapanır. Bu zamana kadarki kötü kader kapanıp yeni iyi kadere doğru geçeceksiniz görünüyor. Yani sizi yoran o eski döngüler var ya, onları bir kapatacaksınız. Sistemin istediği bu. Onları kapattıktan sonra kişi zaten ilerleyecek görünüyor. Özellikle sizlerde de bu şifalanma sürecinin nasibi geldiği dolayısıyla da olmak üzere ama her zaman için hem astrolojik danışmanlığınız, hem yönetici esmanız, şansınız, anne karnından itibaren oluşmuş olan bilinçaltınız ve onların işte önünüzdeki engeller olarak bugüne, bugüne kadar belki bilmediğiniz ama şu anda öğrendiğiniz süreçlerinizle ilgili hem bilgileri edinmek, hem bana ulaşmak, hem de hangi çalışmalar söz konusu onların da kendilerini edinmek için bana nasıl ulaşırsınız, bu çalışmalar nelerdir, onların kısa özet ayrıntısıyla birlikte birazdan hepsini anlatıyor olacağım. Sevgili izleyicilerim, eğer bu anlattıklarım sizde de bir yer bulduysa, yaşadıklarınızın tesadüf olmadığını hissediyorsanız ve hayatınızın akışını daha bilinçli, daha dengeli ve daha şanslı bir noktaya taşımak istiyorsanız, sizlere sunduğum üç özel çalışmadan kısaca bahsetmek istiyorum. Birincisi astrolojik danışmanlık. Astrolojik danışmanlık çalışmasında doğum haritanız detaylı şekilde analiz edilir. Hayatınızın hangi alanlarında neden zorlandığınız, hangi dönemlerinde hangi fırsatların açıldığı, ilişkiler, kariyer, para, aile, sağlık, Ruhsal yolculuğunuz net bir şekilde ortaya konur. Bu çalışma sadece ne olacak sorusunu değil, nasıl yöneteceğim, aslında nasıl yöneteceğim sorusunu da cevaplar. Yani kaderi bilmek değil, kaderle bilinçli bir şekilde yürümeyi öğretir. İkinci çalışma yönetici esma ve şansın hesaplanması ve bunların gerektiğinde yükseltilmesi çalışması. Bu çalışma çok özel ve derin bir çalışmadır. Kişiye doğduğunda verilen isim doğrultusunda hayatının genel akışını yöneten yönetici esması hesaplanır. Yönetici esma kişinin hayat planının temelidir. İlişkilerinizin nasıl aktığı, olayların sizi neden hep benzer yerlere, kişilere, durumlara götürdüğü, hayatın hangi temalar üzerinden çalıştığı bu yönetici esmanın anlamıyla birebir bağlantılıdır. Ayrıca bu çalışmada kişinin şansının kilitli mi, düşük mü yoksa açık mı olduğu hesaplanır. Şans alanlarında tıkanıklık varsa bu tıkanıklıkların düzeltilmesi için kişinin şans frekansının yükseltilmesi için özel düzenleme yapılır yine yönetici esması üzerinden. Amaç burada hayatın daha akışta, daha destekli ve daha fırsatlı yani şanslı ilerlemesini sağlamaktır. Üçüncü çalışmamız bilinçaltı blokajlarının kaldırılması, yani blokajsız bir yaşama artık geçme çalışması. Bu çalışmada ise farkında olmadan hayatınızı sabote eden bilinçaltı kayıtları temizlenir. Tekrar eden ilişkiler, sürekli aynı engellere takılma, korkular, değersizlik hissi, gecikmeler, tıkanıklıklar, engeller bu blokajların sonucudur. Bilinçli blokaj çalışmasıyla kişi eski yüklerinden özgürleşir ve hayatına daha net, daha güçlü, daha açık bir frekanstan devam eder. Bu gerçek anlamda blokajsız bir yaşama geçiştir. İşte bu üç çalışma birlikte uygulandığında astrolojiyle yönünüzü görürsünüz, enerjinizi nereye harcamanız gerektiğini bilirsiniz. Yönetici esmanın ve şansın hesaplanması gerektiğinde bunların yükseltilmesi çalışmasıyla yine hayatınızın akışı doğduğunuz andan bugüne kadar olan değil, bunların tam tersi artık o sorunların yaşanmayacağı haline düzenlenir. Bilinçaltı blokaj çalışmasıyla da önünüzdeki görünmeyen engeller anne karnınızdan itibaren ve genetik kodlarla atalarınızdan aldığınız ve bugüne kadarki bütün ilişkilerinizde bilinçaltı blokaj kayıtlarıyla oralara kaydettiğiniz ne kadar blokaj varsa onların sebep olduğu engeller tamamen sizin enerjinizde olan şeyler kaldırılır. Yani hem farkındalık hem şans hem de içsel özgürlük aynı anda çalışır. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Hemen tık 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 böyle beğen butonuna tuşlayarak bunları yapabilirsiniz. Videonun yine sağ üst köşesinde yer alan linkten Pozitif Enerji kanalıma da ulaşabilirsiniz. Bu kanalda her gün paylaşılan olumlamalarla, Günlük olarak enerjinizi yükseltebilir ve bilinçli bir şekilde hayatınızı bunlarla da destekleyebilirsiniz. Günlük olumlamalar düzenli yapıldığı zaman hayat akışını gerçekten dönüştürdüğü için Pozitif Enerji kanalına da her videonun sağ üst köşesinde Pozitif Enerji kanalım, Olumlamalar kanalım şeklinde yazan yere tıklayarak oraya da aboneliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki tüm bunların bilgilerini edinmek, kendilerinin edinmek için bana nasıl ulaşırsınız? Bunun da bir ayrıntısını vermek istiyorum. Tüm bu çalışmaları edinmek için, bilgilerini edinmek için, bana bir merhaba verip ulaşmak için öncelikle açıklamalar kısmında ve yorumlarda paylaşmış olduğum, sabitlemiş olduğum iletişim numarasını telefon rehberinize Spica Astroloji ismiyle kaydetmenizi rica ediyorum. Daha sonra kaydettikten sonra WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden, internetin ulaştığı her noktadan, her ülkeden astrolojik danışmanlık, yönetici esmanız ve şansınızın çalışması ve bilinçaltı blokajlarınızın çalışmaları için benimle iletişime geçebilirsiniz. Hayatınızı kesinlikle tesadüflere bırakmak zorunda değilsiniz. Doğru bilgi, doğru yönlendirme, doğru teknikler ve doğru enerjiyle her şey değişebilir. Birlikte çalışmak dileğiyle gökyüzü rehberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.